Şunu sesli okuduğumda tam olarak şöyle oluyor. Makyaj yapmaktan çocuğa vakit ayırabiliyor musun acaba sen? Tam olarak ben bu şekilde okuyorum ve o yüzden de kalp kırıcı bir yorum gibi geliyor. Bilmiyorum sizin düşünceniz nedir ama bence yanlış bir üslup. Ama açıklık getirmek istediğim bir konuydu. Şimdi Emel'cim şöyle, bu benim işim. Basit görenler de var. O zaman siz de bizim meslektaşımız olun. Biz de sizlerden ilham alalım derim o kişilere de. Hemen bunu anlatacağım. Haftanın 3 günü Şenay ablam var. Yemek yapar, temizlik yapar, Arya'ya yardımcı olur. Ben o haftanın 3 gününde içeriklerimi çekerim. O 3 gün bize yatılı olarak kalır. Sonraki 4 günüm tamamen bebeğimle ilgilenirim. Yemek yaparım, ev işleriyle ilgilenirim. Ve bebeğimin uyuduğu zamanlarda da kendi çektiğim videonun montajlarını yaparım. Bebeğime zaman ayıracak bolca vaktim olur. Diğer çalışan annelerden avantajlıyım ki evden çalışıyorum. O yüzden mesela ben şu an burada video çekerken ağladığı anda gidip koşabilirim. Ama bu şekilde sen çalışan bir anneye sorarsan eğer kalbi çok kırılır. Çünkü bu ekonomik şartlarda insanlar bebeklerini evde bırakıp işe gitmek zorunda kalıyorlar. O annelerin de ellerinden, emeklerinden öpüyorum. İyi ki varsınız.